Gerçekten bugün cevizden çıkarttım. Harbi ceviz yani.
Kocaeli Kafkas Kültür Derneği Başkanı İbrahim Uygun ve Yönetim Kurulu üyeleri tarafından ilimizde faaliyet gösteren basın yayın organlarında görev yapan gazetecileri Sekapark'ta yer alan dernek merkezinde ağırladılar. Etkinliğe geçmiş dönem başkanları Erdal Çatan ile Sami Korkut da katılım sağladılar. Başkan İbrahim Uygun yaptığı açıklamada, Kocaeli'de görev yapan gazeteci arkadaşlarımız ile yoğun gündem içerisinde bir anlık dinlenmelerini sağlamak ve Kafkas yöresi yemeklerimizi tanıtmak için davet ettik. Kendilerine katılımlarından, organizasyonda emeği geçen arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum, dedi.
Bu akşam burada e, Kocaeli basınının e, sevgili emekçi ve emektar basın mensuplarına Kocaeli Kafkas Kültür Derneği olarak yöresel yemeklerimizi tattırmak için topladık. Başka bir amacımız yoktu. Yöresel yemekleri hani en çok enerjiye ihtiyacı olan, bugünlerde en çok koşturan kardeşlerimiz olarak onlar yöresel yemeklerimizi tanısın ve tatsınlar diye buradayız. E, elimizden geldiğince tanıdığımız bütün basına haber vermeye çalıştık yönetim kuruluyla ben. O yüzden güzel bir yaz akşamında yöresel yemeklerimizi tanıtmak için buradayız. Masada burada Çetin Bey isterseniz masadaki yemekleri de birazdan tanıtırım sizlere.
Evet başkanım, bu akşam ne var masamızda?
Yani halücden tutun da, Çerkez tavuğundan tutun da, fasulye ezmesinden tutun da, şimdi bizdeki isimlerini isterseniz söylemiyorum ama burada bilinen pastamız da var. E, tamamıyla bir e, Kuzey Kafkasya yöresinden gelmiş Abaza Çerkez yemekleri diyebiliriz daha anlaşılır meseleyle ama bunları en güzel size Zuhal abla isterseniz tanıtır birazdan masada.
Teşekkür ederiz. Emeğinize sağlık.
Ben teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık. Erdal abiyle ilgili bir açıklama yapacaktık ama son dakika vazgeçti. Ee, buradaki amacımız e, özellikle size yöresel yemekleri, e, Kocaeli basının emekçi, emek veren, yorulan, sabahtan akşama kadar koşturan, halkın sesi olan, e, halkın her şeyle ilgilenen siz basın mensuplarımıza biz kendi yöresel yemekleri tatmanızı istedik. E, tek amacımız buydu. Çünkü biz Kocaeli Kafkas Kültür Derneği olarak e, hem kültürümüzü hem e, geçmişimizden gelen şeyleri yaşamaya ve yaşatmaya çalışıyoruz. E, tek amacımız bu. O yüzden size güzel farklı ağız tatlarıyla bunları tattırabilirse ne mutlu. O yüzden hepiniz gelerek buraya bize şeref verdiniz. Hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Daha güzel günlerde, daha güzel gündemlerde görüşmek üzere diyorum. Ben de öncelikle yönetim kurulunuzdaki Zuhal ablama, sonra Sevnur ablaya ve arka tarafta mutfaktaki emekçilere çok teşekkür ediyorum. Sonra burada gençlerimiz var. Bizim Gujan diye bir halk e, folklor ekibimiz var. Onların burada, gençler burada, hocamız burada, dil kursu hocamız burada, akordeon kursu hocamız burada. E, yakında kurslarımız başlıyor. Bunları ilana çıkacağız. on beş Eylül'e kadar kayıtlarımız devam edecek. Çok yakında bunun açıklamasını yapacağız. Sonra on beş Kasım'da büyük bir gösterimiz olacak inşallah. Oraya da hepinizi bekleriz. Ama dediğim gibi öncelikle gelip buraya e, bu akşama bizimle geçirdiğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel günlerde görüşmek üzere diyorum.